Evet, o annelerimizin ellerinden öpüyoruz. Onların o kutlu gününü tebrik ediyoruz. Annelere elbette ki <clears throat> bir gün ayırmamak gerekiyor. üç yüz altmış beş gün onlar bizimle ilgileniyor. Hatta biz uzakta olalım, yakında olalım, en çok annelerimiz bizi merak etmektedir, bizi düşünmektedir. Hatta annelerimizin bazen farkında olmadan bizim için sağlık konusunda çok değerli ve derin bilgiler vermektedir. Kızım, ayaklarını sıcak tut, sonra problemler yaşarsın. Veyahut da işte e, döşünü, göğsünü açık gezme, oğlum sonra soğuk yersin. Ve buna benzer aslında anasından, dedesinden gördüğü bilgileri bize aktaran o ilk muallimlerimiz, ilk doktorlarımız, annelerimiz ne kadar da değerli bilgilerle donatılmıştır ve bize bunları ilk aşılayan da annelerimizdir. Onun için lütfen annelerimizin değerini bilelim ve onların bizim sağlığımızla ilgili ne kadar endişelendiğinin farkında olalım. Çünkü bizim hastalanmamız, bizim sağlığımızı kaybetmemiz en çok onları üzdüğü için lütfen annesini üzmek istemeyen bizler lütfen kendi sağlığımıza dikkat edelim. Annemizi de bugün sevindirmeyi ihmal etmeyelim.